Sonra Elmitra tekrar konuştu ve dedi ki, ya evlilik üstadım? Ve o şöyle yanıt verdi. Birlikte doğdunuz ve sonsuza kadar birlikte olacaksınız. Ölümün ak kanatları ömrünüzü savurduğunda birlikte olacaksınız. Evet, Tanrı'nın sessiz belleğinde bile birlikte olacaksınız. Fakat mesafeler bırakın birlikteliğinizde ve bırakın göklerin rüzgarları dans etsin aranızda. Birbirinizi sevin fakat aşkı pranga eylemeyin. Bırakın ruhlarınızın kıyıları arasında dalgalanan bir deniz olsun aşk. Birbirinizin tasını doldurun ama aynı tastan içmeyin. Birbirinize ekmeğinizden verin ama aynı somundan yemeyin. Şarkı söyleyin ve dans edin birlikte ve eğlenin. Fakat birer başınıza olun ikiniz de. Aynı müzikte titreseler de ayrı ayrı duran telleri gibi lavtanın. Yüreklerinizi verin fakat teslim etmeyin birbirinizin eline. Çünkü bir tek hayat avucunda tutabilir yüreklerinizi. Ve birlikte durun ama yapışmayın birbirinize. Çünkü ayrı durur tapınağın sütunları. Ve birbirinin gölgesinde büyümez meşeyle selvi.